Değerli arkadaşlar, hepinize selam. Bugün Kardemir hisse senedi üzerinde teknik analiz yapıyorum. Bugün Kardemir'i değerlendiriyor olmamın nedeni bir arkadaşımızın, takipçimizin talebi üzerinedir. Başka talepler de var. Elimden geldiğince bunları yerine getirmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, Kardemir'de uzun vadeli yükselen bir trend gözlemliyorum. Fiyat iki buçuk liralardan yukarıya doğru merdiven şeklinde hareket ediyor. Değerli arkadaşlar, geçmişte ilk hareket burada aşağı yukarı üç buçuk T L seviyesini yukarıya aşarak gerçekleşiyor. Şurada bir direnç seviyesi var üç buçuk lirada. Burayı aşıyor. Sonra geri geliyor. Fakat ikinci kez aştığında daha güçlü, daha kuvvetli bir sinyal almış oluyoruz ve fiyat yukarıya doğru hareket ediyor. Sonra burada bir yatay dönem gerçekleşiyor. Bu yatay dönem içerisinde spekülasyonun yukarıya doğru devam edeceğini anlıyoruz. Çünkü fiyat şu eski seviyelerine geri dönmüyor ve aşağı yukarı şu altı lira civarında destek buluyor. Değerli arkadaşlar, benzer şekilde on T L civarında destek bulduk ve burada da yatay bir kanal içerisinde bulunuyoruz. Gözle zaten olayı algılayabiliyoruz. Burada on beş T L seviyesinde bir direnç var. on beşin üzerinden satış geliyor. Net olarak bunu ortaya koyarsak on beş T L civarından satış gelmektedir. Hatta şu kanal içerisinde satış gelmektedir. on beş on altı lira diyelim buna. Şu anda satış gelen kanaldayız. Değerli arkadaşlar, şurada bir satış gelmiş durumda. Bu satış tarih olarak bu yılın Mart, Nisan, Mayıs aylarında gelmiş durumda. Sonra hisse senedi değeri on T L'ye kadar gerilemiş. Daha önceki destek seviyesi zaten geçmiş dönemde de biliyoruz. Fiyat belirli bir yere kadar yükseldikten sonra aşağı gelip orada bir zemin seviyesi oluşturuyor. Burada da benzeri gerçekleşmiş. on T L civarında yine zemin oluşmuş. Teknik olarak hareket ediyor. Teknik analize uygun bir hisse senedi ve yukarıya doğru hareketlemeler piyasanın içerisinde bulunduğu yükselen trend bazında zaman zaman çok sert oluyor. Geri çekilmeler ana trendten sapma olarak görülüyor ve alış ile karşılaşıyor değerli arkadaşlar. Mühim olan burada geri çekilmelerde alış yapmak ve zirve noktalarda satış yapmaktır. Şimdi borsada uzun vadeli yatırım kavramı var. Uzun vadeli yatırım gerçekten çok uzun vadeli bir yatırımdır. Bizde orta vadeli yatırım dahi insanlar tarafından yapılmıyor. Hepimiz kısa vadeli yatırımcıyız. Ben arkadaşlara uzun vadeli yatırımı, uzun vadeli yatırıma uygun hisse senetlerini seçmelerini tavsiye ederim.
Kardemir varlıkları kadar ciro yapan, net kar marjı da yüzde on iki olan bir şirket. Bizim borsamızda araştırıldığında daha verimli şirketler var arkadaşlar. Varlıklarının bir buçuk katı, iki katı ciro yapan, yine net kar marjı benzer şekilde on iki olan daha iyi şirketler var. Ancak hisse senetlerinden oluşan bir portföy yapmak için otuz tane hisse senedi alması gerekiyor. Portföy otuz hisse senedinden oluşur arkadaşlar. Bunun içerisine konulacak hisse senetleri zaman içerisinde seçilir. Cirosu yüksek, kar marjı yüksek senetlerden seçim yapılabilir. Biz burada Kardemir'i ele aldık. Ona yoğunlaştık. Onu anlatıyoruz. Benzer şekilde eski trendlerine dayanarak burada on beş T L seviyesinin eğer yukarıya doğru kırıldığı takdirde yeniden yukarıya doğru hareketlenme olabileceğini söyleyebilirim. Çünkü piyasaya para giriyor. Ocak ayına kadar girebileceğini, Ocak ayında piyasanın zirve yapabileceğini düşünüyorum. Aralık ayında belki piyasa yavaşlayabilir. Ancak Ocak ayında piyasa bir şekilde zirvesini bulacaktır. Daha sonra piyasa yatay hareket edebilir. Arkadaşlar bu yatay dönemde biz üçer aylık dalgalanmalar yaşayabiliriz. Zirveyi gördük Ocak ayında. Sonra üç aylık gerileme, üç aylık yukarıya gitme şeklinde hareketler olabilir. Fakat bunlar hızlı hareketler şeklinde olmayacak büyük bir ihtimalle. Benim tahminim bu şekilde. Bu bir teoridir arkadaşlar. Önüme bir plan koyuyorum çünkü. Ancak bu yüzde yüz bu şekilde olmaz. Gerçekleşmeleri takip etmeliyiz. Gerekirse düşüncelerimizi revize edebiliriz. Bu kapsamda belki Kardemir'de bir yeni zirve yapar, yukarıya doğru hareket eder yirmi iki buçuklara kadar olabilir. Bir önceki Kardemir analizimde hatırlıyorum on T L seviyesi alım yerleri diye söylemiştim. Herhangi bir sebepten piyasa burada tepeyi kıramazsa yukarıya doğru geri gelecek olursa on T L'den hatta dokuz on T L arasından alım yapılabilir. Oralar güvenilirdir diye düşünmüştüm ve bunu sizlere açıklamıştım. Yine aynı şekilde düşünüyorum. on T L altına gerilerse güvenilir bir şekilde alım yapılabilir. Ve ya da burada alacaksın. Eğer yukarıya gitmeyi garanti görüyorsan alacaksın. Şu seviyelere stop yazacaksın. Eğer tepe aşılırsa para kazanacaksın. Aşağı gelirse ufak bir zarar ile çıkacaksın. Fiyat ne olursa olsun her yerden alınır arkadaşlar. Yeter ki siz uygun bir stop noktası belirleyin kendinize. Şimdi dolar grafiğinde bakalım. Evet, dolar grafiğinde bir dolara kadar teknik olarak önünde bir engel yok. Şuralarda bir direnç var ama her ne olursa olsun burada bir dolara kadar giderse niye gitti diyemeyiz. O da ne ediyor? on sekiz buçuk lira seviyesi ediyor. Onu burada bakarsak değerli arkadaşlar şuralar ediyor. Demek ki hissenin fiyatı T L bazında şöyle bir hareket yapabilir. Tabii bunun için önce şurada bir yatay dönem geçirerek kendisini burada rüştünü ispat etmesi ve yukarıya doğru spekülasyonu işaret etmesi daha iyi olur. Bunu yapacak mı piyasa bilemiyorum. Neticede Ocak ayında on sekiz buçuk lira seviyelerini, zirveyi görme şansı da var. Bunu piyasanın genel trendi içerisinde piyasaya giren paranın hareket tarzını düşünerek söylüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi burada tekrar döviz bazında grafiğe bakayım. Evet, burada bir doların üzerine çıktığında bir dolar bir sıfır beş dolar aralığında yine burası kuvvetli bir direnç olacaktır arkadaşlar. Daha yukarıya çıkar mı? Acaba bir doların üzerine çıkar ve artık oralarda kalır mı? Bunun olabilmesi için Kardemir'de Kardemir'in piyasadan pozitif ayrılması lazım arkadaşlar. Ancak Kardemir piyasadan negatif ayrılmış olan bir kağıt. Bu içerisinde bulunduğumuz iki bin iki yılının tamamında piyasadan negatif ayrılmış olan bir kağıt. Bu zincirden kurtulursa, piyasayı yenerse, piyasadan pozitif ayrılırsa ki öyle bir şeyin olabileceğini ben iddia edemem. Bu şu anda ben manzarayı size söylüyorum. Piyasadan pozitif ayrılacak olursa ancak o zaman bir doların üzerinde hareket edebilir. Fakat böyle bir şey şimdilik gözükmüyor. Ülkede yüksek enflasyon var ve ülke sanayisi az da olsa daralma belirtileri gösteriyor. Bu ortamda Kardemir'in piyasadan pozitif ayrışabilme ihtimalini kolay görmüyorum. Toparlarsam değerli arkadaşlar, T L bazına alıp konuşursam eğer hisse burada on sekiz on dokuz T L civarına yükselecek olursa satış için uygun ortam olacak. Çünkü dolar bazında zirveyi görmüş olacağız. Yok eğer aşağıya on T L'ye gelirse alış için uygun bir zeminde olacak. Dolayısıyla alış yapmak uygun olacak. Yıl sonu dolayısıyla şirketler hisselerinin yüksek kapanmasını arzu edecekler. Yıl sonu bilançoları var. Dolayısıyla Aralık ayında piyasa yine iyi olmaya çalışacaktır. Elinden geldiği kadar iyi olmaya çalışacaktır ve yılı iyi kapatmaya çalışacaktır. Hatta yılın son günlerinde birkaç tavan yapan hisseler görebiliriz. Seneyi yüksek kapatma adına. Kardemir daha sakin yapılı bir kağıt. Burada teknik analiz biraz daha kuvvetli çalışıyor. Arkadaşlar bir de haftalık grafiğe açıp bakayım. Evet, bir kanal içerisinde olduğumuz için kanalın desteğinden kanalın direncine kadar olan hareketler veya dirençten desteğe olan hareketler çok sert oluyor. Çünkü kanal oyunculuğu gerçekleştiriyor oyuncular. Dolayısıyla bu kanal oyunculuğunda destekten al, dirençten sat işlemleri yapılıyor. Bu da bu kanal geçişlerinin hızlı olmasına yol açıyor değerli arkadaşlar. Evet, Kardemir'de söylediğim gibi varlıkları kadar ciro yapan ve kar marjı yüzde on iki olan bir şirket. Kardemir arkadaşlar yüzde yüz büyümüş aslında. Bu büyüme TÜİK enflasyonunun üzerinde ama reel enflasyonun altında arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yüzde yüz büyümüş şirket, ancak bu TÜİK enflasyonunun üzerinde olmasına rağmen reel enflasyonun altında bir büyüme oranı. Fiyatı da yüzde yüz artmış arkadaşlar. Şirketin hisse senedinin fiyatı da geçen sene yani bu yana ikiye katlanmış. Yani geçtiğimiz sene şurada onuncu on birinci aydan bu sene on birinci aya kadar fiyat yedi buçuk liradan on beş liraya yükselmiş değerli arkadaşlar. T L bazında büyümeye eşit bir fiyat hareketi gerçekleşmiş. Arkadaşlar şirketin iki milyar üç yüz doksan iki milyon kar açıkladığını gördüm. Buradaki üç yüz doksan iki milyonluk kısım bu sene daha az vergi gideri yaptığından kaynaklanıyor. Esasen karını iki milyar üç yüz doksan iki milyon değil de iki milyar T L olarak da düşünebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, burada Kardemir analizime son veriyorum. Hepinize başarılı trade'ler, bol kazançlar ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.